Bugün Tabi Efendim in yirminci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Tabi Efendim videolarını izlerken aynı zamanda merak ettiklerimi uygulamaya çalışıyorum. Şimdi o zaman başlayalım.
Tabii efendim.
Zenk tamam başlattık, haydi bismillah. Oğlum bir dakika, kulaklığı unuttuk. Çok acele panik oldum bileyim mi? Tamam, kulaklığımız açık. Şimdi burada evet bakalım Steve canım benim, burnun yerim. Oğlum bunların bütün burnu, bunun burnu yok gerçi lan. Makas sesi yakaladın mı? Arkada bir makas çıkırt etti. <laughs> Yani bir Steve'in nesi varmış, iki tane olmuş. Oğlum bu ne? Ağacı nasıl el hizalıyız ya? Bunun bir taktiği varsa devasa ağaç olacak. Şimdi bir saniye. Tamam normal. Şu an ne durdayık? Bir saniye bekle. Afiyet olsun kardeşim. Oo, oo bir şeyler oluyor. Aydınlandım. Hakikaten ilginç bir olay. Bak beni de tribe soktu, gördün mü? <laughs> Ne bu? Tamam burada bir şey olmuyor. Bunun olayı buymuş. Şimdi burada bakayım. Bak tam şu duruş. Bak tam ne duruşu bileyim mi? Bak yakaladım. Ne duruş sizce?
Tabii efendim.
Aynen. Bak şimdi yapıştır oğlum. Haydi bismillah. Gümbür gümbür. Nereye gidin? Nereye gidin? Bu Messi eski Messi değil. Öyle bir şey vardı ya. Aya doğru yüksel. Bu çok ama bu çok sahte be. Bu çok sahte hakikaten. Bir daha bu ne? Bu arada merak ettiğim şeyleri tabii ki de deneyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Denemeyeceğim sanma. Devam ki. Şimdi burada şöyle bakayım. Ee, bu ağaç hareket edecek ya da dönüp ona vuracak. Oy yakın. Yakındı. Aslında bayağı yakındı da neyse. Sıkıntı yok. Şimdi burada ne oluyor? Bir saniye sakin olalım. Bekle. Taşımız var. Oo. Tam bir tam bir aga ya. Hakikaten tam bir aga buluşması diyebiliriz ya. Kesinlikle. Agri çatır çatır. Sakin olalım. Tamam şu an bir sıkıntı yok. Oğlum karnım acıktı ya. Neyse suyla bastırayım bari. Şu an hakikaten bir suya ihtiyacım var. Su nerede lan? Hayır! Suyumu çalmışlar.
Öyle garip garip bakmayın bana.
Suyumu çalmışlar. Midem guruldu. Oo, aleykümselam. Bak sorup dururlar. <laughs> Ya bu, oğlum bu nasıl bir olay ya? Şimdi sıra sende. Zınk! Oğlum bu ne oldu ya? Aslında ben bunu tahmin edebilirmişim bileyim mi? Çok eskiden buna benzer bir şey hatırlayayım çünkü. Şalteri koyduğu an orası suya dönecek veya yok olacak. İzle. Oğlum böyle bir mod varsa biz de kullanalım.
Şu an anlam veremeyeyim. Hayatı sorgulattı bana valla. Bir oturdum inceledim. Şimdi enteler ama aslında arkadaşlar mevzuyu şuradan yakalayın. Kendi kafana giyeceksin. Ya işte anla da ama zirvede bırakalım. Daha yeter bu kadar. Adam olan çok bile. Hadi eyvallah. Dikkat edin, like falan atarsınız. Siz de bu videolardan bir anda haberdar olmak için kesinlikle şuradan tam buram olayım, buram olayım. Ha buradan bir yerden abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Bir de zilleri açın ya. Abonelik, bildirim, zil. Şey açmayın değil mi? Bekle. Bekle. Sağ özel bir şey var. Orada açmayın. Abone olmayanlar var. Gördüm, yakaladım onu. Yıllar sonra çarkımız geri geldi. Yıllar değil de haftalar sonra işte. Çarkımızı hemen bir sallayalım. Hadi oğlum. Ne gelirse. Abone artı like geldi. Bir abone olup like atarsanız sevinirim. Teşekkürler. Torpil yok ha. Haberin olsun. Şakalık yapmadım yani. Tamam. Altınları attı. Zopayı attı. Çabuk. Oğlum evin yanında şeyini dışını çok güzel yapmışlar. Oo. Birader bir şey bak. Tek de bütün ağacı alacak. Tamam. Bak. Bu arada vallahi tahmin ediydim. Yemin edeyim. Bunu edemezdim. <laughs> Bedendi. Kötü bir son. Hayat çok zor. Oğlum bunların modunu nasıl buluyoruz ya? Tamam indirdi onu da. Ne bakıyorsun lan? Şş birader. Oğlum ordu kurmuşlar. Oo eve baskın atmışlar. Bak sen. Racon kesiler racon. Anlamadım. Burada ne oluyor? Ground gunpowder on stick. Dur dur. Sakin ol man. Bekle. Sakin bir şekilde götürürüm seni. Sakin ol. Heyecan yapma tamam mı? Oy canım. Ağzını yedim. Tamam mı? Sakin sakin git. He patlamadan. Patlamadan. <laughs> Allah'ım neler izleyeyim. Kurban olayım. Aa burada şey var. Cemal yani deve. Aa eskiden yayın yaparken bir tane arkadaş vardı o isimde. Ona da buradan selamlar izleyse. Cemal yani deve. Hatırlarsın Cemal'cim, bak yakaladın onu. Cemal deyince aklıma Cemal geldi lan. Cemal ne <laughs> alaka oğlum? Ha gene döndük. Şimdi ne oluyor burada? Tamam. Taşları koydu. Aa basık domaş geliyor bak. Seyret. Hadi oğlum. Bize valla aynı onlar gibi kaldım. Hiç yorum yapamadım yani. Burada ne oluyor? Tamam. İndik sakin bir şekilde. Elektriği verdi bak. Ne hakikaten kral adamsın ha. Hakikaten bak. Ne oluyor şu an?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tanıdık ya, tanıdık. <laughs> Tanıdık, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ruhu bedenden ayrılmış daha demin. Bu ne oluyor? Güneşi gülüşüne nasıl sığdı? <laughs> Döndürdün kalbimi şöyle. <laughs> Tamam tamam, daha yapmayayım, tamam yeter daha. Ama tam öyle denk gelmedim hani. Kendi dönüştü falan ya. Tam böyle oturdu bileyim mi? Şimdi ne oldu şu an? Elmas kırdı, elmas kırdı. Bu arada deneyeceğim şeyler var. Yani çok da iyi bir gün değil gibi sanki. Nasip de yokmuş, nasip de yokmuş, nasip de yokmuş deyip geçeceğim. Anam yerim seni. Oğlum o kadar büyüme. O, onu yiyememiş. Oo. Üstüne binecek muhtemelen. Oğlum Steve'in tipi he, normalmiş. Bir an Steve'den korktum. Oğlum ortama bak lan. İyi uçuşlar yazmışlar bir de altına. <laughs> Güzelmiş, güzelmiş, beğendim. Acaba o yoksa gerçek miydi? Arkadaşlar deneyim ve... Ya zaten bunun olacağını düşünmemişizdir herhalde diye tahmin edeyim de. Ama en azından bir denemiş olayım yani, anladın mı? <laughs> İçimizde kalmasın. Oo. Oo oğlum şu an aklıma çok bağımsız bir şey geldi. Lokman ver oğlum müziği.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Neyse konumuz bu değil. Şimdi ne oluyor şu an? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu an yatakları koyuyor muhtemelen. Şey olacak. Anla da. Dur bekle. Aa yemin edeyim oldu. Bu şey arkadaşlar, evet. Bizim eve gelen misafir. <laughs> Lütfen, lütfen bunu bir mesaj olarak algılayabilirsiniz. <laughs> Bu kadar da rahat olmayın ben misafirlikte kardeş. Allah Allah. Şaka yapayım kardeşim, makarası bir yana. Hakikaten tam öyle bir şey yani. Baksana bak, ben kıvrıldım köşeye. Misafir gelince biz de böyle oluyor arkadaşlar işte. Misafir gelince böyle ne yapacağımızı bilmeyik. Misafir rahat etsin diye kendimiz kıytıya köşeye geçeyik. Çünkü misafirperverlik bunu gerektirir. Çok uzattım. Bu arada ne oluyor şu an? Diğerleri bon yaptı. Koydu onu buraya. Bir ters versiyonu bir şeyler yaşandı burada, ben anlayamadım. Yetişemedim. Oğlum bunu ben yaparım he. Zınk. Hareketi kes. Oğlum ama bu. Bekle. Tekrar yapacağım. Zınk. Zınk. Oğlum ne oluyor? Biri sıkıştırdı ya beni. Oğlum. Aa, hareket edemeyeyim. Orada ne oldu lan?
Olmuyormuş. En azından denedik. Bence iyi yönden de bakmak lazım. Evet, suyu aldı. Oğlum şu devreye dokunma ya. Bu ne olacak bileyim mi? Bu genişleyecek, genişleyecek, genişleyecek. Bak dördünde yapıştıracak, yapışkan piston var. Hareketi kes. Bak. Beyin bedava. Bak. Beyin bedava. <laughs> Easy değil. Anca beni bildiğime easy dersin zaten. Terbiyesiz herif. Şimdi burada yükseğe doğru çıkmış. Bayağı bir çıkmış. Hala çıkıyor. Yeter da. Tamam. Ha, limite ulaşmış. iki yüz elli altı bloğa. Haydi bismillah. Bu bu arada bir on dokuzda kalktı bu yasak. Sınırsız şu an. Oğlum çok içimde kalmıştı ya. Bunu deneyecektim de bu nasip de yokmuş. <laughs> İçimde kalmıştı. Bu hani daha demek ki tabi efendimden. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle yorumlara bekleyeyim. Yorumlara değil oğlum. Komple bekleyeyim. Allah Allah, hepsi karıştı. <laughs> Neyse siz hepsi yaparsanız sevinirim. Öptüm sizi, Allah'a emanet. Bir de abone olun ya. Kurban olayım. Bayağıdır abone gelmiyor. Öptüm sizi mucuk sayıda. Görüşürüz. Zenk ben kaçar. Hadi bakayım. Hem de eski stille. Kıvanç Tatlıtuğ'un yüzme sahnesi. Hareketi kes.